Üstadım başladık şu an. Nasılsınız?
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Aynen. Ya şimdi şunu düşündüm ben. Özgüven konusunu konuşalım istiyorum. Özellikle bu gençlerdeki özgüven.
Evet.
Çünkü bir keresin iki kez oldu bu. Ben bazen üniversite öğrencilerine böyle şey oluyor. Konferans falan verme durumu oluyor. İşte enerji sektörüyle ilgili bir şeyler falan anlatmak için. Bir tanesine gittim. Bağlandık Zoom'a. Güzel, her şey süper. Ama çocukların hiçbiri şey açmıyor. Çocuk dedim gene. Genç arkadaşlarımızın hiçbiri şey açmıyorlar. Kamera açmıyorlar. Ondan sonra mikrofon açmıyorlar. Konuşmuyorlar. Ondan sonra başka bir yerde de aynısı oldu. Lise öğrencileriyle bir şey yapıyorduk. Lise öğrencilerinde de aynı şey oldu. Böyle ben kendi kendime konuşuyormuşum gibi hissettim. Yani çocuklar şeyde genç arkadaşlarda ben şeyi deneyimledim. Ya kendini gösterip ben de varım burada, konuşuyorum falan şeklinde şey olmadığını gördüm. Yani o bu özgüvene bağladım ben bunu. Özgüven eksikliği mi var acaba diye düşündüm. Ve bir özgüven konusunu konuşalım diye düşündüm. Umarım doğru şey yapmışımdır. Sizce gençler özgüvenlerini nasıl geliştirebilirler ya da nasıl şey yapabiliriz? Yani bu hı.
Bir
Sadece gençler de değil, birçok insanda yani.
Evet. Doğru, doğru. Bir önceki videoda biraz üstünden geçtik. Bu kabuğunu kırma olayı. Bir kere anne babaları dahil olmak üzere, en yakın çevreleri dahil olmak üzere hiç kimseden hiçbir şey beklemesinler, hiçbir yardım beklemesinler. Yani <clears throat> o ilk videomuzda söz ettiğim bir kitap vardı, Zafer Ellerimdedir diye. Aynen oradaki o kitabın ismini slogan haline getirmeleri lazım. Yani o kitap Zafer Ellerimdedir ismindeydi. Zafer benim elimdedir desinler ya. Yani eğer özgüvenlerini kazanmak için eğitilmemişlerse, hatta tam tersi özgüvenlerini yitirmelerini bugüne kadar onlara dikte edilmişse, tekrar kazanmak onların elinde.
Nasıl anlayacaklar peki bunu dikte edildiğini şey olarak? Yani bilinmiyor ki şey olarak.
Özgüveni olmayan insan bilir. Bunun içinde kimseyi suçlamaz. Suçlamamalı.
Hı hı.
Eğer çünkü işte senin yüzünden ben bütün bu işte beceriksiz oldum mesela. Senin yüzünden tutuk oldum. E kardeşim, benim yüzümden tutuk oldun da senin başına da silah dayamadım ya ben. Evet, benim bir takım hatalarım olabilir seni yetiştirirken. Ama sen de kocaman adam oldun. Biraz da sen kendi kendini yetiştir. Kardeşim, gene geçen videoda söylediğimiz gibi kolay hiçbir şey yok. Başkalarından bekleme kolaycılığına girişmemeleri, yani onu düşünmemeli, akıllarından bile geçirmemeleri gerek. Zoru oynasınlar. Çıt kırıldım olmasınlar. Hemen vazgeçmesinler. Uğraşsınlar. Emek harcasınlar. Kendileri için emek harcasınlar. Kendileri için emek harcasınlar yahu. Hani başkalarından vazgeçtim ben. İnsan kendine yatırım yapmalı. O yatırımlardan biri de kendi kendini eğitmektir. Özgüveni olmayan hiç kimse hiçbir halta yaramaz. Kimse kusura bakmasın. İlla bir yerde bir arıza çıkar. Yaşamlarının bir yerinde bir arıza çıkar. Ne gerek var? Ya bir kere mutlu olmaya çalışsınlar. Mutluluk ne biliyor musun? Ne zaman mutlu olursun? Güvende hissettiğin zaman mutlu olursun.
Doğru.
Özgüvenlerini sağlam tuttukları zaman da mutlu olurlar yahu.
Evet.
Bu kadar basit. Mutlu olmaya çalışsınlar. Bu mutlu olmaya çalışmakla ilgili bir çok yakın bir kardeşim var. İcabında bir gün de onunla bir sohbet ayarlarız.
Hı hı hı.
O bir slogan yarattı. Mutlulukla meşgul ol diye. Mutlulukla meşgul olsunlar. Yaşantılarının her anını mutluluk yolunda harcasınlar.
Gel.
Anladım. Anladım. Yani çok fazla çünkü geliyorlar mesela, yani kaç yaşına geliyor insan, özgüven eksikliği ortaya çıkıyor.
Evet.
Sonra psikologlar, şeyler falan bayağı zorlu bir süreç oluyor onlar için küçük yaşta olan şeylerin.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben neredeyse liseye başlayana kadar, bak çok basit bir şey söyleyeceğim. Liseye başlayana kadar postaneye gidip, o zamanlar bayramda kartlar falan atılırdı.
Hı hı.
Bayram kutlamalarında, şunlarda bunlarda. Postaneye gidip o kartları işte üstüne pul yapıştırıp atmak benim için çok ciddi bir olaydı, biliyor musun? O yaşta dedim ki ya bu yanlış bir şey yani. Ben yanlış yoldayım.
Allah Allah. Neyi? Hı hı.
Herkes kendi göbeğini kesmek durumunda. Yani böyle yakınlarına güvenmek, anasına babasına güvenmek. Tamam, güveneceğiz, tabii ki güveneceğiz. Ama onlara asalak olarak da yaşamamamız lazım. Onlar bu işten şikayetçi olmayabilirler. Hatta çoğunlukla özellikle kadınlar mutlu bile olurlar. Ama hani evladım bak bana bağlı şey diyor, yaşantı sürüyor. Öyle bir dünya yok. Birey olun kardeşim. Önce birey olmamız lazım bizim. Birey olursak yani yaratıcılık kendiliğinden gelir.
Ya bir
Lokomotif olmak lazım hayatta. Vagon değil.
Güzel, güzel bir soru. Çoğunda da yani çoğu yani çoğumuz, ben de şey yapayım, kendim de ekleyeyim. Vagon olmak daha kolay geliyor insana. Çünkü rahat bir şekilde, yani çok rahat bir şekilde, evet.
Çok kolay vagon olmak. Vagon olmak çok kolay. Eğer lokomotif seni yanlış yere gönderdiyse, götürdüyse suçlu lokomotif. Ne kadar kolay bir şey ya.
Aynen öyle.
Öyle bir dünya yok.
Sorumluluğu üzerinden attın.
Evet. Öyle bir dünya yok kardeşim. Herkes kendi göbeğini kendisi kesecek. Zaten çok affedersin, bir şey daha söyleyeyim.
Yani hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özüne baktığın zaman doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar başımıza ne geliyorsa, her ne geliyorsa, her ne yaşıyorsak biz yaşıyoruz. Senin en yakının Bu annen olabilir, baban olabilir, evladın olabilir, eşin olabilir. Her kimse. Çok yakın dostun, arkadaşın olabilir. Ya bak, şöyle bir çimdik attım değil mi?
Hı hı.
Sen bunu hissedebilir misin? Hissedemezsin.
Yok.
Bunu bir tek ben hissediyorum. Başımıza ne geliyorsa biz hissediyoruz. Başkası değil. Bunu bilin. Pardon, buyurun.
Biraz da annemiz diyorum. Hani acaba biraz
Hayır, anne de hissedemez. Anne acır, bilmem ne olur, şu olur, bu olur, ah evladım bilmem ne. Hayır efendim. Bunun derecesini biliyor mu? Annenin bilmesine imkan var mı? Yok.
Hayır, yok. Yani illaki.
Yok kardeşim.
Evet. Evet.
Sen anne karnındayken bile ne hissettiklerini, orada kim bilir neler oluyor, başına neler geliyor farkında değilsin, bilmiyorsun. Daha doğrusu bilinçli değilsin, biliyorsun da onu bile anne hissedemez.
Hı hı.
İmkanı yok. Çünkü anne de ayrı bir birey. Yani oryantal düşünmeyin. Yani anne bilmem ne. Yok, tamam, analarımız başımızın tacı. O ayrı bir şey. Başın tacıysa alırsın koyarsın bir yere, bakarsın seyredersin, keyfine varırsın. Ama her şeyi o taştan beklememek lazım.
Evet. Anne babalarımız yani.
Söylemek istediğim bu.
Anladım üstadım. Yani gençlere de kısa.
Yani özgüveni gençlerin, herkesin, gencin, yaşlının, X'in, Y'nin, herkes kendisi kazanacak.
Hı hı.
Kimse kendi... Ha, bu yeni nesil akıllı olsunlar, akıllı olsunlar, kendi evlatlarının özgüvenli olarak yetiştirmeye çalışsınlar o evlatları.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama daha önceki videoda da söylediğim gibi 1950'lerden itibaren böyle bir akvaryumda çocuk yetiştirme modası çıkmış durumda. O alabildiğine, olabildiğine korumacı ve sınırlamacı. Onu yapma, bunu yapma, onu söyleme, bunu söyleme, onu yeme, bunu yeme, bilmem ne. Sürekli bir sınır. Ve seni adam yerine koymamak. 3 yaşındaki bir çocuk, sen bilmezsin. Niye bilmesin? 3 yıldan beri yaşıyor o çocuk. Onun da bildiği şeyler var ki senin bilmediğin şeyler. O da bir birey için.
Evet.
O 3 yaşındaki çocuk belki 30 sene sonra Türkiye'yi yönetecek çocuk. Bunu unutmamak lazım. Herkeste bir potansiyel var. Hepimizde var. Öyle veya böyle. Evet.
Anladım üstadım. Çok sağ olun. Yani peki şey diyeceğim. Yani şimdi tamam özgüven ben şuradan yani şu 10 dakikalık konuşmadan çıkardığım şey şu. Özgüven için bireysel yetilerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Bu ana nokta bu.
Zorlamamız. Bak Can, zorlamamız gerekiyor.
Yani bireysel sınırlarımızı zorlamamız.
Yani yani aslında her şeyimizi zorlamamız gerekiyor ya. Yani kızlara güzel görüneceğim. Nasıl güzel görüneceksin? Öyle kolay kolay güzel görünülmez. Ne yapacaksın? İşte jimnastik yapacağım, ağırlık kaldıracağım, bilmem ne yapacağım. Hep bak, kendini zorluyorsun sürekli olarak. Veyahut da işte çok para kazanacağım. Onu yapacağım, ev alacağım, araba alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Çok güzel. Onun için de bir zorlaman var.
Evet. Yani kolaydan.
Anlatabiliyor muyum?
Evet evet.
Yani zorlayacağız kardeşim. Sınırlarımızı zorlayacağız. Sınırlarımızı zorladığımız sürece o sınırları genişleteceğimizi bilmemiz gerekiyor. Sınırlar sabit sınırlar değil çünkü.
Tabii sınır ötesi bir de o kavram var. Sınır ötesinde ne olduğunu bilmemek ciddi düzeyde insanı geriyor.
Yani
Yani bir de Acar Baltaş'ın bir lafı var ya, hayalini yorganına göre uzat. O da birazcık şey yapıyor. Doğru geliyor bana bazı noktalarda. Çok da zorlamamak gerekiyor gibi üstadım. Siz ne dersiniz bu konuda? Yani
ben aynı kanıda değilim. Hele hayalimin ben niye yorganıma göre uzatacakmışım? Hayalim benim sonsuz yahu. Hayali ne kadar uçsuz bucaksız olursa insanlık o kadar ileriye gidiyor.
Hmm.
Bu kadar şeyler yapılmış durumda. Bakın bir keresinde bir şey okumuştum. Her insanın doğduğu güne kadar icat edilmiş şeylerle ne kadar milyonlarca, milyarlarca şey icat edilmiş değil mi? Mesela sen kaç doğumlusun?
89 tabii.
89. 1989, yani insanlığın başlangıcından 1989'a kadar icat edilmiş şeyle senin ölümüne kadar Geçen sürede işte diyelim 90 yaşına kadar yaşayan, 100 yaşına kadar.
Tamam. Hı hı.
O 100 yıllık bölümde icat edilecek şeylerin sayısı birbirine eşit neredeyse.
Evet, yani üstte.
Bu hangi sayede oluyor biliyor musun? Uçsuz bucaksız hayaller sayesinde oluyor. Her o söylediğin arkadaş her kimse kusura bakmasın, hayalin yorganı yok.
Ya orada da şöyle diyor Acar Baltaş. Acar Baltaş psikolog bu arada, profesör şey bir adam. Yani ya benim bazı noktalarda şey hoşuma gitti.
Vah vah.
Çünkü mesela insan şey istiyor. Benim BMW bilmem kaç bilmem kaç arabam olsun. Şöyle bir iki üç katlı evim olsun. Ondan sonra hırs yapıyor.
Çok güzel.
Hırs yapıyor.
Tamam.
Hırs yaptıkça böyle şey oluyor. Kendini yiyor. Hani yiyor yiyor yiyor.
Kardeşim,
Ondan sonra hastalık buluyor.
seçenek o. Seçeneği. Adam onu seçmiş. Adam onu seçmiş. Sen niye seçmedin? Sen niye seçmedin ya? Senin elinde her türlü imkan vardı.
Ya adam o.
O BMW'yi değil bilmem çok daha iyilerini alabilecek pozisyonların oldu senin. Ben seni tanıyorum.
Hı hı, hı hı. Yani
Ama onu seçmedin sen.
yani onlar o ayrı bir nokta.
Sen onu seçmedin. Senin özgür iradenle bu durumunu seçtin.
Hı. Tabii canım. Yani tabii ki.
Nokta.
Tabii ki. Tabii ki.
Nokta. Ben yani eğer BMW hayal ediyorsa ya bırak onu hayal etsin. Onun için çalışsın, çabalasın.
Hı hı.
Ama her zaman söylediğim gibi kanunsuzluğa kaçmadan, ahlaksızlığa kaçmadan, ne halin varsa gör. İnsan hakkı yemeden, yaratılan hiçbir şeyin hakkını yemeden. Yani şimdi bir şey var ya, bir durum var. Bodrum çevresinde sanırım Cennet Koy diye bir yer var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Adam orayı 200 milyona almış.
Evet.
Kusura bakma, öyle bir hayal dünyası yok. Sen arkadaki 84 milyonun hakkını yiyorsun. Evet, kanunsuz bir iş değil. Belki ahlaksızca da sayılmaz. Çünkü iş ticaret.
Ticaret. Ticaret. Hı hı.
Ama insanların hakkını yiyorsun.
Evet.
Senin daha henüz doğmamış çocuğunun hakkını yiyor.
Tabii orası bir süre sonra bize şey olacak.
Ne yapacaksın sen o koyda? Olduğu gibi tarihi sit alanı olan koya 100 tane villa yapacaksın ha.
Hı hı, hı hı.
Geçiniz bunları. Gene sağa sola geldik bak, gördün mü?
Evet, birazcık <chuckles> şey oldu. Yani doğru, güncel olaylardan örnekler veriyoruz sonuçta.
Kendine güven nedir biliyor musun? Hakkını yedirmemektir.
Hı hı.
Yani eyvallah demeyeceksin kardeşim. Mücadeleni yapacaksın. Elinden gelen tüm mücadeleni yapacaksın. Kanunlar çerçevesinde, ahlak çerçevesinde. Yapacaksın, susmayacaksın. Susarsan zavallı bir salyangozdan farkın kalmaz.
Hı hı.
Salyangozları da yaprakları, güllerin yapraklarını yiyor diye gördüğüm zaman eziyorum ben. Bu da ters gelecek bazı arkadaşlara ama olsun.
Anladım üstadım. Bayağı şey yaptık. Yani ya,
Gittikçe sertleşiyor muyum ben, neyim bak.
evet biraz <chuckles> ben şu an sadece şey düşünüyorum.
Beni tam gaza getirdin yani, süper.
Acaba Murat Üstadımın şekeri mi düştü falan diye böyle şey
Bende şeker meker yok oğlum. Ben domuzlar gibiyim ya. Hiçbir şeyim yok benim.
<chuckles> İyi iyi maşallah maşallah. Allah şey yapsın, bol etsin sağlığınızı.
Allah razı olsun.
O şekilde. Yani güzel üstadım da şimdi yani hani bence özgüven hani nasıl gelişir desek başarılarla gelişir diye düşünürdüm ben. Hani direkt çocukların, ya çocuk diyorum gene, genç arkadaşların başarılı olması. Yani başarıları aldıkça, başarı kazandıkça böyle kendilerine şeyleri geliyor. Ben yapabiliyorum ya. Hani özgüven böyle gelişir bence. Ben yapabiliyorum ya da şey yapabiliyorum.
Ama zorlama işte bir kendini zorlama var yani.
Evet, evet, evet. Sınırlar tabii tabii tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani ben çocuk,
Frontierleri keşfetmek. Frontierleri yani o sınır alanı.
benim kesinlikle benim mesela babamın bana bıraktığı en muhteşem miraslardan biri kitap okuma sevgisi. Babam küçük yaştan beri bana bu meşhur bilim adamları olsun, devlet adamları olsun falan öyle arada sırada onların kitapları çıkar yaşantılarıyla ilgili.
Hı hı hı.
Hani bir kitapta atıyorum 10 bilim adamının yaşantısı vardır falan filan.
Bilim adamı. Hı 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 hı.
Hep okumuşumdur biliyor musun? Hep kendimle bir, o küçük yaştan beri kendimle bir paralellik kurmaya çalışmışımdır. Kaç dakika oldu?
Şu an 21. Yani isterseniz şey yapabiliriz.
Ha, iyi, tamam.
Hı hı.
Tekrar şey diyoruz, bitiriyoruz.
Tamam.
Atatürk'ü okusunlar. Atatürk'ü okusunlar. Ve gerçek anlamda Atatürk'ü okudukları zaman kendi ortamlarının ne kadar rahat, ne kadar güzel bir durum olduğunu anlayacaklar.
Ve o kötü koşullarda, Atatürk'ün yaşadığı o kötü koşullarda bir genç kafasına bir takım şeyler takıp da Fransız devrimiyle başlıyor. Fransız devrimi örnek oluyor Atatürk'e. Kendini yetiştiriyor. Ve o kadar kafa yoruyor ki o Fransız devrimini apayrı bir toplum olan, apayrı bir ülke olan Osmanlı'ya, Türkiye'ye uyarlama becerisini gösteriyor. Atatürk'ü okusunlar ya. Tek ışık o. Biliyor musun? Hepimizin tek ışığı o. Ona sarılmamız lazım bizim. Onun düşüncelerine sarılmamız lazım. Onun devrimlerine sarılmamız lazım. İnkılapları demiyor. İnkılap Arapça. Boş verin Arapçayı.
Aman üstadım şimdi şey yapmasınlar. Yani Arapça da ayrı bir dil sonuç itibariyle hani saygımız var o dile de.
O
Hani şey olarak şey olmasın.
işte keşke şey yapsınlar da ben de onları şey yapayım.
<chuckles> Yok tamam ne boş verin şey yapmayın.
Tamam. Anladın sen onu.
<chuckles> Anladım.
Arapçada bir dil. Üstelik çok önemli bir dil Arapça. Çok derin, çok derinlemesine bir dil.
Kültürel açıdan çok zengin. Evet.
Ama burası Türkiye kardeşim. Ve benim dünyalar güzeli bir dilim var. Halikarnas balıkçısını okusunlar Türkçe'ye saygı duymak için. Halikarnas balıkçısını okusunlar. Hadi Atatürk'ü okusunlar. Ama Halikarnas balıkçısını da okusunlar.
Tamam.
Bütün kitaplarını okusunlar.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamamdır üstadım.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Aynen. Çok sağ olun.
<laughs>
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Bak bir video, bak bir günde üçüncü videoyu da çektirmeye kalktığımda var ya, barut fıçısı gibi olacağım. Haberin olsun.
<chuckles> Demek ki size yani günde ya da iki günde bir video falan en şey oluyor.
<laughs> Yok yok yok, her gün iyi gidiyor.
Güzel oluyor.
Ya beni sakinleştirme kardeşim. Beni sakinleştirme.
Ya çok
İstim üzerinde gidiyorum işte, boş ver. Daha daha güzel oluyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun.
evet, abone olursanız seviniriz. Uğraşıyoruz işte kendi çapımızda bir şeyler yap.
Ya bize gaz verin ya.
Aynen.
Tek istediğimiz bu.
<chuckles> Peki tamamdır.
Tamam.
Oldu üstadım.
Hadi. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.